Geldim.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir videoma hoş geldiniz. Fortnite Battle Royale ile her zamanki gibi karşınızdayım. Şöyle perakende pazarına doğru inişimizi gerçekleştirelim. Loot'umuzu, ne loot'u ya? P U B G demiyoruz oğlum. Fortnite oynuyoruz ya. Loot nereden çıktı? Olsun, bu da loot denilebilir. Her neyse, videomuza biz devam edelim. Şöyle perakende pazarına hemen iniş yaptık. Derken sandığımızı da bulduk. Al. İç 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 iç. Hay maşallah, bir daha iç. Canım çekti ya la. Mermileri al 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 al, topla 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 topla, aç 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 aç, al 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 sandığı aç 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 aç. Oğlum güzel bir şey ver be. Güzel. İdare eder. üç yıldız taarruz. Biraz yapı malzemesi toplayalım. Duydum. Gel. Gel. Gel bakalım. Ya sen beni yiyeceksin ya ben seni yiyeceğim. Aha. İki kişiler mi? Hop. Güle güle. Aa, biri daha var. Sen şu bombaları bir al bakayım. Şunu da al. Şunu da al. Evet. Ee. Neyin varmış? Fakir. Hiçbir şeyin yok. Fakir, fakir. Fakir, fakir. Hiçbir şeyin yok, fakir. Hiçbir şeyin yok, fakir. Ana, iki tane taarruz, aynı, aynı taarruz varmış bende. Bir yeşil, bir mavi. Şunu at. Ben, ben bunu hafif makineli tüfek zannettim de aldım. Ha. Fırtına geliyor, fırtına.
Şuraya bir base kuralım. Küçükten ufaktan. Gelen giden yok mu ya? Bir şey değil mi? Hiç yapı malzemem kalmadı. Şu karşıda. Evet. Yanlış duymamışım. Şimdi nerede olduğunu görmem lazım. Oy. Gördüm, gördüm. İki kişi. Dur. Dur, sabit dur. Ah. Hadi çık. Çık. Çık lan. Dur. Oğlum sabit dursana. Orada da ne güzel üç yıldızlı pompalı var ya. Dur lan. Mermim çok az, o yüzden böyle karambole de sallamak istemiyorum. yedi tane mermim var. Nereye gittin lan? Oğlum hayırdır ya, ağaçlara ağaçlara tırmanıyor bu. Aha. Aha. Gördüm seni atom karınca, gördüm. Bye bye. Bye bye. Bir şey değil mi? Durumum çok kritik. Yapı malzemem yok. Mermim az denebilecek kadar az. Aha gördüm. Bir sabit kal. Az bir sabit kal. Şöyle bir saniyede bir sabit, bir sabit dur. Oğlum dur. Ya yedi tane mermim var. Şöyle biraz fazla olsa sallayacağım birkaç tane de. Yani fuzuli kullanmak istemiyorum.
Aha! Çok güzel indirdi ama gördüm. Vallahi helal olsun sana. Sen beni de yersin. Eğer beni yiyemezsen kaç git bu diyarlardan. Biraz yaklaşalım. Sürün. Şöyle az daha, az daha, az daha. Akıllıma bak. Kutuya saklanmış. <laughs> Bozdum senin fiyakanı. Gardırop Osman. Öbürü nerede? Ha, çıkar kafayı, çıkar çıkar. Gördüm. Gördüm.
Geldim.
Eyvah eyvah. Mermim. Aha! Sen yürek mi yedin oğlum? yüz elli altı canın. yüz elli altı mı yüz mü? yüz elli altı gördüm sanki ama neyse olsun, canını aldık biraz. Şuradakine yem olmayalım da. Şöyle, evet, çok güzel. Hadi çık. Hadi bekliyorum. Yeter, sıkma daha, mermim yok, yeter. Lan yeter, sıkma daha, sıkma, tamam. Lan tamam diyorum, altmış altı tane mermim kaldı, tamam. Aha gitti adam. Trambolinde kaçtı. Hadi bakalım. Eyvah eyvah, şans bana bir gülse var ya. Şöyle bir elli tane de mermi yok, elli tane yetmez. yüz tane de mermim olsa ama nereden bulacağım? İşte dikkatsiz oynamanın zararları. Şuradaki tramboline binip kaçalım. Oo, kulelere bak. Şuraya mı insem? Hayır. Burada görünürüm. Çünkü kule tepede olduğu için orada birisi var zannederler. Burası iyi. Yapı yapmayacağım. Yapı yaparsam yerimi belli etmiş olurum.
Hadi be dur. Evet, çok güzel. Orada mermi var mı? Mermi mermi mermi. Bak bak adam yapıları yıkıyor bak. Mermileri alacak ama onları sana yedirmem. Çıkmıyor oraya görmeyeyim diye. Yapıları kırıyor. Aşağı düşürecek ama ben sana yedirmem onu. Biraz daha bekle. Evet. Dedim hacı ben o mermileri sana yedirmem. O mermileri bir alabilsem, alabilsem. Şans bana güler mi? Son bir sniper mermim kaldı. Eyvah eyvah. Yapı malzemem hiç yok Allah. Aman tanrım. Ay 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 şuradan kurtulabilsem. Aa, adama bak. Ay. Adama bak vazgeçti bana sıkmaktan. Sanki mermim bittiğini mi anladı? Şey mermi demişim. Bana biraz daha sıksaydı ben ölürdüm. Çünkü benim yapım yok. Ay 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 ay. Şunu al, şunları da al. Ha şu mermileri alalım. Unuttum mermileri almayı. Oo, altı yüz mermi. Ulan seni oradan düşüreceğim aşağıya. Şimdi yapı, yapar, yapı yaparak çıkmaya kalkarsam adam beni öldürür. Ulan seni düşüreceğim oradan aşağıya. Hadi bakalım. Aha! Evet arkadaşlar, kazandık. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Videoya like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.